Kütahya sokakları Mehmetçiklerle hareketlendi. Aileler Mehmetçikleri birliğine teslim öncesi yalnız bırakmadı. Vatani görevini yerine getirmek için Kütahya'ya gelen askerler şehri gezdi. Aileler de esnaf ve vatandaşın ilgisinden memnun kaldı. Kütahya Hava Er Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanlığı'nda askerliğini yapmaya gelen Mehmetçikler duygularını Türk Haber'e anlattı.
İnsan böyle biraz tuhaf oluyor tabii. İşte vatani görev yapacağız. Kaçış yok. Öyle.
Peki sen de daha önce hiç gelmiş miydin, duymuş muydun, bilgi edindin mi?
Ya hiç duymadım aslında. Hani hiç de gelmedim. İşte ilk defa geldik gördük. Çok güzel yermiş. Gerçekten de esnafları olsun, halkı olsun çok yardımsever ve çok sevecen yaklaşıyorlar. Çok sıcakkanlı insanlar. Yani çoğu yeri bilmiyorduk işte sorduk, öğrettik. Hepsi yani mesela P S T'yi sorduk. Bir tane abla götürdü falan biz yani. Çok iyi insanlar, çok samimiler yani. Hiç öyle yadırgamıyorlar.
Ben ilk defa geldim abi. Hoş buldum yani. Güzel, sempatik geldi. E, güzel yer yani. Vakit geçer burada.
İstanbul'dan geliyorum. Daha önce Kütahya'ya e, gelmek nasip olmamıştı. Şu anda nasip oldu. Şu anda güzel bir şehirde olduğumu düşünüyorum. Allah nasip ederse askerliğimizi tamamlayıp e, vatani görevimizi en güzel şekilde yerine getirip e, evlerimize geri dönmeyi düşünüyoruz inşallah.
Kütahya'ya işte nasıl diyeyim abi, güzel memleket, çok sakin. İstanbul'dan gelip açılacak böyle kafa dinlenecek emeklilik yeri yani tam burası.
Daha önce buralara hiç gelme şansım olmadı, gezemedim de. Bugün de sabah indik işte sabahtan da dolanıyoruz böyle çarşı pazar, eksiklerimizi tamamlıyoruz. İşte akşamüstü de gidip teslim olmayı düşünüyoruz artık, hayırlısı artık. altı ay zaten ya, göz açıp kapatıncaya kadar geçer inşallah. Yapacak bir şey yok, borcumuz bu, biz de ödemeye geldik.
Ben de Malatya'dan geliyorum. Ee, Kütahya güzel aslında. Bugün geldik, bir bakalım, gidip teslim olacağız. İnşallah hayırlısı olur. Umarım iyi olur bizim için. Sağ salim bitirmemiz dileğiyle. Bakalım.
Evlatlarını birliklerine teslim etmeden önce birlikte vakit geçiren aileler de Kütahya esnaf ve vatandaşın ilgisine teşekkür etti.
İstanbul'dan geliyoruz. İşte askerim benim torunu. Allah nasip kısmet ederse ee, teslim edeceğim. Hava Er Eğitim Tugayı'na biliyorsunuz. İşte askerliğini bu vatana yapacak. Her, her asker gibi, her delikanlı gibi, her genç gibi bu vatana hizmetini edecek. Ben daha e, ilk olarak geliyorum. Torun da zaten ilk olarak geliyor. Fakat sevdim yani, ısındım. Sevecen. İnsanlar da sevecen. Yani bakıyorum böyle hakikaten güzel yani. Mutlu, herkes güler yüzlü. Sevecen. E, sonra her tarafta güzel çiçekler.
E, bahçeler, yeşillik. Yani İstanbul'u hiç aramadım yani. <laughs>
İstanbul'dan geliyoruz, Gazi Sultan Gazi ilçesinden. Kütahya Hava Eğitim Alayı'na getirdik. Ayrıca hem korona tedbirleri kapsamında kendi özel aracımızla geldik. Hem de son bir veda. beş aylık bir ayrılık süresi var. Vatana hayırlısı olsun dileğiyle. Bizim için de büyük onur gurur. Şükürler olsun bugünümüze. İnşallah hayırlısı tezkeresini de göreceğiz inşallah.
Haber ablayla daha önce hiç Kütahya'ya gelmiş miydik? Gezme imkanı
Gelmedik, yeni geldik. Bir gezelim dedik. Gezilecek yerleri de çok bilmiyoruz. Böyle bakınıyoruz.
Ankara'dan geliyorum. Arkadaşım var burada, daha önce de gelmişti Kütahya'ya. İşte askerimiz var, askeri getirdik. Allah herkese nasip etsin inşallah. Böyle güzel bir duygu.
Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Siz neler söylersiniz?
Askerin annesiyim. Allah cümlesinin evladını esirgesin. Üstüne bizimkini de eksik etmesin. Başka ne diyeyim?